STARGATE, beş yüz milyar dolarlık yapay zeka projesi nedir? STARGATE, dünyadaki en büyük ve en iddialı yapay zeka, Y Z projelerinden biri olarak dikkat çekiyor. Bu proje, yalnızca teknoloji dünyasında değil, tüm endüstrilerde devrim yaratmayı vaat ediyor. Peki, bu devasa projenin arkasında ne var ve neden beş yüz milyar dolara mal oluyor? Gelin, Stargate'i ve potansiyelini daha yakından inceleyelim. Stargate'in hedefi. STARGATE, insan benzeri yapay zekaların çok daha ileri seviyelere taşınmasını amaçlayan bir projedir. Bu proje, yapay zekanın çeşitli alanlarda insan benzeri düşünme, öğrenme, karar verme, yaratıcı düşünme gibi yeteneklere sahip olmasını hedefliyor. Stargate'in uzun vadede şu büyük amaçları taşıyor: Gelişmiş yapay zeka sistemleri, insan gibi öğrenen, adaptasyon gösterebilen, duygusal zekaya sahip yapay zeka sistemlerinin geliştirilmesi, ileri seviye otonomi, makinaların tamamen otonom bir şekilde karmaşık görevleri yerine getirebilmesi, yapay zeka ile insan etkileşimi, İnsanlar ile yapay zekaların daha verimli, anlaşılır ve doğal bir şekilde etkileşime girmesi. Bu projeyle STARGATE sadece yapay zeka teknolojisini geliştirmeyi amaçlamakla kalmayacak, aynı zamanda tüm dünyadaki sektörlerde köklü değişiklikler yaratacak bir dizi uygulama alanı açacak. Araştırma ve geliştirme, Ar Ge. Yapay zekanın her geçen gün daha derinleşen ve karmaşıklaşan alanlarda geliştirilebilmesi için devasa miktarda finansal yatırım gerekiyor. Yalnızca yazılım ve algoritmalar değil, aynı zamanda donanımlar, veri merkezleri ve simülasyon altyapıları da devasa bir bütçe gerektiriyor. Ekip kurulumu. Böyle bir projeyi hayata geçirmek için dünyanın dört bir yanından en iyi mühendisler, bilim insanları ve araştırmacılar bir araya gelmeli. Bu da uzmanlık gerektiren bir iş gücü maliyeti doğuruyor. STARGATE gibi büyük bir projenin dünya çapında etkiler yaratması bekleniyor. Yapay zekanın sağlık, eğitim, enerji ve otomotiv gibi çok farklı alanlarda uygulanması ve dünya çapında milyonlarca insanın bu teknolojiden yararlanması yüksek bir yatırım gerektiriyor. Stargate'in potansiyeli ve etkileri. Stargate'in başarısı sadece teknoloji dünyasında değil, tüm insanlık için önemli değişiklikler anlamına gelecek. İşte bazı potansiyel etkiler. Sağlıkta devrim. Yapay zeka tıbbı çok daha etkili hale getirebilir. Hastalıkların erken teşhisinden kişiye özel tedavi yöntemlerine kadar birçok alanda büyük yenilikler olabilir. STARGATE bu alanda da büyük bir etki yaratmayı hedefliyor. Eğitim ve öğrenme. Öğrenciler için kişiye özel öğretim yöntemleri geliştirilebilir.
Yapay zekanın eğitim alanındaki gücü, öğretmenlerin işini kolaylaştırabilir ve öğrencilerin daha verimli bir şekilde öğrenmesini sağlayabilir. Otomasyon ve verimlilik. Fabrikalardan ofislere kadar her alanda yapay zeka sistemlerinin kullanılmasıyla üretim süreçleri daha verimli hale getirilebilir. Bu da dünya ekonomisinde devrim yaratabilir. Günlük hayatta yapay zeka, akıllı evler, kişisel asistanlar ve daha fazlası sayesinde günlük yaşamda yapay zekanın varlığı çok daha yaygınlaşabilir. İnsanlar, yapay zekaların daha etkin yardımcılar haline gelmesini bekliyor. Stargate'in zorlukları, her devasa projede olduğu gibi Stargate'in de önünde birçok zorluk var. Bu zorluklar sadece teknik değil, aynı zamanda etik, toplumsal ve yasal sorunları da içeriyor. Etik sorunlar. Yapay zeka, insan hayatını derinden etkileyebilir. Bu yüzden Stargate'in etik ve moral kurallarına uygun bir şekilde geliştirilmesi gerekiyor. Yapay zekaların insan haklarına saygılı, adil ve güvenli bir şekilde çalışması sağlanmalı. Gizlilik ve güvenlik. Yapay zeka, büyük veri kullanılarak eğitildiği için gizlilik sorunları gündeme gelebilir. Verilerin güvenliği ve gizliliği bu tür projelerde ciddi bir mesele haline geliyor. İş gücü ve ekonomi. Otomasyonun artması bazı iş kollarının yok olmasına yol açabilir. Bu durum yeni iş modelleri yaratmayı gerektiriyor. İnsanlar, yapay zekaların iş gücü üzerinde nasıl bir etki yaratacağı konusunda endişeler taşıyor. beş yüz milyar dolarlık Stargate projesi, hem teknolojik anlamda hem de toplumsal ve ekonomik alanda devrim yaratmaya aday bir projedir. Yapay zekanın potansiyelini sonuna kadar kullanarak hayatımızın her alanına etki edebilecek bir sistemin temelleri atılacak. Ancak bu kadar büyük bir projenin başarılı olabilmesi için dikkatlice yönetilmesi ve tüm dünyada işbirliği yapılması gerekecek. Stargate'in başarısı yalnızca teknolojinin sınırlarını zorlamakla kalmayacak, aynı zamanda toplumları, ekonomileri ve insanları nasıl etkileyeceğini belirleyecek. Kim bilir, belki de bu proje hepimizin hayatını radikal bir şekilde değiştirecek.